Asılsız ihbar olduğundan dolayı tekrar geri gittiler. Bu 20 gündür bu şekilde devam ediyor. Bu 100. 150. sipariş bu eve gelen.
Nasıl yani?
Ya biri veriyor siparişi benim adıma. 20 gün önce başladı. Beni ilk önce artı 212'li Fas numarasıyla arayıp aradığı gibi direkt çok ağır küfürler etti. Sonra Türk numaralarıyla mesaj atmaya başladılar. Yine aynı şekilde Türk numaralarıyla aramaya başladılar. Benim her engellediğim numaradan sonra farklı bir numarayla yine tamamı WhatsApp'tan aramaların, normal arama hiç yok. Bunlar küfür ettiği için ben de dayanamayıp karşılık vermek zorunda kalıyorum. Çünkü anneme, kız kardeşime, engelli olan kızıma kadar çok ağır şekilde küfür ediyorlar. Bursa ayağa kalkacak, ne komşuların ne siz, size uyku yok. Bütün hayatımız boyunca seninle uğraşacağız bundan sonra diye söylediler. Kargolar gelmeye başladı. Bu şekilde kargolar gelmeye başladı. Gece 2'de, 3'te, sabah 11'de başlıyor. Gece saat 10, akşam saat 10, 11'de tekrar başlamaya devam ediyor. Gece saat 2'ye 3'e kadar geliyor. Herhalde uyuyorlar o saatlerde. Ondan sonra gelmemeye başlıyor gece 3'ten sonra. Sağlık şirketlerinden, sağlık kabinlerinden gelen hemşireler, hastaneden gelen hemşireler burada bana serum takmaya geliyorlar. Ağır hasta olduğumu bildiriyorlar. Böyle bu şekilde bildiri veriyorlar. Onlara ihbar gidiyor. Ben diyorum bende bir şey yok. Geri gönderiyoruz mecbur sağlık şirketlerine. Daha sonra hayat kadınları geliyor taksiyle birlikte. Burada Bursa'da Yörükle mahallesinden özel taksiyle birlikte mahalleye hayat kadını geliyor. Bakıyorlar aile evi, tekrar geri gidiyorlar. Bu şekilde sivil polisler geldi. İhbarda bulunmuşlar. Ben çocuğuma aile içi şiddet uyguladığıma dair engelli çocuğuma gelip incelediler, gittiler. Aile Bakanlığı'nın müfettişleri geldi. Biliyorsunuz zaten engelli çocuklar Aile Bakanlığı'na bağlı. Aile Bakanlığı'ndan geldiler. Ya, asılsız ihbar diye çocuğu ve beni incelediler. O arada evde eğitim öğretmenimiz de evdeydi. Onunla da konuştular. Herhangi bir sıkıntı olmadıktan sonra asılsız ihbar olduğundan dolayı tekrar geri gittiler. Bu 20 gündür bu şekilde devam ediyor. 400'e yakın sipariş geldi. Bunaldım. Ailemin diğer tarafında Gebze'de oturmaya gittim. Çok daraldım yılbaşından bir gün sabah sonra. İki tane sivil polis gelmiş yine, altta komşular onlar karşılamış. Ersan Yalçuva'yı arıyoruz diyerek. Onlar da herhangi bir sebebini söylememiş. Polis kartlarını sormuşlar. Sivil polis ikisi de. Yani her türlü ihbarda bulunuyorlar. Bomba ihbarı, silah ve kaçakçılık ihbarı, aile içi şiddet, engelli kızına şiddet uyguluyor ihbarı, gelen kargolar. Bu şekilde bir ağır bir durum var 20 günden beri. İstediğin gibi devletin istediğin mercisine gidip bizlere şikayette bulunabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Bizi bulabilecek hiçbir şekilde devletin hiçbir mercisi yok diye çok da rahatlar.